Merhaba sevgili oğlaklar. Yakın çevrenizle olan ilişkilerin olumlu seyredeceği bir gün daha geçireceksiniz. İnsanlara açılmaktan çekinmeyin ve içinizdekileri onlarla paylaşın. Bu ilişkilerinizi daha doyurucu kılacak bir süreci başlatabilir. Bugün dokuz Haziran iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay hassas ve içe dönük enerjiler veriyor. Çevremizin etkisinde kalabilir, sınır koymakta zorlanabiliriz. Ruhsal ve manevi konular, sanatsal çalışmalarla ilgilenerek duygularımızı dengeleyebiliriz. Öğleden sonra ay son dördün fazına ulaşacak. İkizler burcundaki Mars ve Güneş'le kare açı yapacak. Geçtiğimiz ay başladığımız projeleri gözden geçirebilir, sonuçları değerlendirebiliriz. Huzursuz ve gergin enerjiler ilişkilerimizi zorlayabilir. Özellikle karşı cinsle ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmamız zorlaşabilir. Ay yirmi bir sıfır dokuzda boşluğa girecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz